Türkiye-İspanya maçı da penaltıya kaldı. İspanya'nın 14 şutu, bir atakta 2 direkleri var. Bana sorarsanız İspanya hak ediyor ama penaltılarda sonucu göreceğiz. Şimdi ilk kim vuruyor? Ferran Torres. Attı. Şimdi bizden biri vuracak. Yani Orkun. Soğukkanlıyız, hadi hadi hadi. Ya garanti birini tutmamız gerekiyor ya. Çok kötü oldu bu. Garanti birini tutacağız. Bunu da tutarsa artık. Oh. Şimdi ikisini sağa attılar. Beni şaşırtabilirler. Oraya atlayacağım ama. Değiştirdim. Uy! İşte değiştirmek. Normalde derler ilk karar her zaman en doğrusudur ama bu sefer öyle olmadı. Ama tutacak sanki. Oğlum 3'tür ortada duruyor. Atlamayı falan mı bilmiyor bu kaleci, anlamadım ki. Şimdi ben bu tarafı diyeceğim. De, hayır, bu taraf olsun. Onu da tutuyoruz. İkinci değiştirme, ikinci kurtarış. İrfan ortaya atacağım. 3 sıra ortada durdu. Bu sefer de ortada. Oy, ortada değil. Şimdi tutarsak bitiyor değil mi? Bakayım. Evet, tutarsak bitiyor. Hadi kalsın bu. Değiştirecektim ama. Neyse. Atarsak bitiyor. Kim? Arda mı? Kim bu? Lan Kenan ne alaka ya? Hadi Kenan. Kenan Yıldız. Uy! Kaleci doğru bildi ama Kenan perfect bir penaltı kullandı. Türkiye'yi yenen biri çıkmadı. Türkiye finalde.